E A T V.
Bırakın abi, yarı sahaya geçmeyin ya, bırakın gelsinler.
One of the great things about football is that no one knows for sure what's going to happen.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Let's see what unfolds here tonight.
Oha.
Kırmızı kart.
Kırmızı.
Direkt kırmızı verdi.
On the back of that
Yani
İzle.
Ya ne sarısı kanka ya.
particular charge, will the referee let the matter rest there? So we have an early booking here to report, Stuart.
Yeah, and I think the referee's absolutely right. He's just making it clear to all the players out there, he's not going to take any messing about here.
Aziz açıl.
Fine cross into the middle. And an effective clearance. Excellent strike!
Güzel güzel. Hadi abi sen biliyorsun, ben bir şey demeyeceğim.
Oh, he saved it well. So the corner played into the
Ah.
ah be.
making sure nothing came of it.
Orta yer miyiz? Yemeyiz. İsa var.
Bak işte bunu diyorum kanka.
Bu ne?
It's weight on the pass, and he might be in here.
Buna diyorum kanka. Açma kaleciyi. Açma.
Açtım açtım.
Oh, cheeky, you might say.
Kanka bak.
Oh, we have just witnessed a special
Erken açıyorsun. Vuruyor kaleci.
Kanka
Biraz daha bekle.
moment.
ne yapayım?
Pure quality.
Yiyeceğiz zaten ama ne yapalım?
Bir paslı kullanak şu kornerleri. Veya, veya benim geri geçmemi bekleyin.
Korner, ya kornere full paslı artık, yapacak bir şey yok.
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
Ne amına koyayım? Biz yemezdik böyle kornerden gol ya.
It's so hard to defend against.
Oha bu ne?
Finish is really good. He just dinks it over the keeper. That's an excellent goal.
Promising attack, this. And the cross into the middle. It might still be problematic. Well, nothing comes of it.
At lan araya amma.
Helal lan.
Plenty of support here.
Allah Allah. Toplar delirtecek beni ya.
Genuine chance. Well, it's great when you can rely on your keeper.
Kaleye bak.
Çok iyi atak yapıyorlar ha.
Aynen öyle aga, harbi iyiler.
It's with Araujo.
Hah.
At. Or.
By the referee.
Sarı kartı var hoca.
Vermez.
O ne abi?
Ee?
Lan sen neyi bekliyorsun?
Ee?
Might lead to a chance. Well, they've lost possession of the ball.
Amma offside'da koşuyorsun amma.
Now, let's see what they can do here. Well, nothing comes of it.
Abi, abi böyle götüne, başına, ağzına, ananı ya.
It looked promising.
Gireceğim yani ya.
Delivered into the area here.
Vuramaz.
Not an opportunity that he the job, Stuart.
Osimhen mi bu?
Well, he did everything right except score.
Havadan pas atıyorum geçmiyor. Bir elle stoper topu vuruyor.
His movement was really good.
Amına yolunu siktiğimin evladı.
It deserved a goal, really.
Well, giving the ball away. Can he finish?
Gol.
No shortage of
Güzel.
İşte bu be.
excitement.
Helal.
Hadi beyler devam.
Level again. No wonder they're excited.
Aziz hocamdan harika bir pas.
Bunu bunu gitsin. Amına kodum çocuğu.
Kaldırdım geliyoruz beyler.
İşte bu kadar. Hadi beyler devam.
Takım bu sene şampiyon amına koyayım.
Contest.
Ananı
Ya abi içerisi bomboş, yine kafayı yersin ya.
Well, not a
Kale.
Kale ne yap?
good ball long in the middle.
Kale.
<laughs> Kale. Ben boşum gene alıyorum hava topunu.
Ben. Dosta korku, düşmana güven amına.
Ha, ammo aldı.
Ammo nereye aldı ammo?
And the ball's gone.
Ama o ağzını aç da konuşmayak ağzını.
Vision,
Aa, Emre
Offside, offside, offside.
can he get onto this? But no, just offside.
Well, it was close, and it is offside. The assistant got that absolute.
Ananı s-
It's opening up for them.
Yok öyle bir şey.
Amına.
A smart stop here.
Ön direkteyim. Bunlar ne yapıyor oğlum?
Can someone get on the end of this?
Hani
Keeper did his job to begin with. Oh, last-ditch defending at its very finest.
Abi.
oğlum ne yapıyorsun gerizekalı?
Ben basıyorum oraya. Alamadım.
Well, the attack looks promising. Good pass.
Offside.
Oh, he squandered the opportunity. He might be relieved, though, to see that the offside flag is up.
Well, the linesman's sparing his blushes here, but you have to say it was a shocking effort.
Now, options are plenty.
Dıştayım.
Aziz hocam.
Az sik kanka, çok çekti be.
Super piece of defending.
Çok çekti amına koyayım. Hiç beklemedim bu kadar çekeceğini.
Enti enti. Bizde herhalde ya.
Alamıyor ki bizim botlar hava topunu ama.
And the emphasis is on
İçerisi bomboş.
Evet.
creativity.
İçerisi bomboş.
That's an effective cross.
Yarraydık.
Helal.
Çok iyisin kardeşim.
Aferin kale.
Well, in fact, a bit too close to the goalkeeper, and that was always going to be played.
Açtı kanada. Kırmızı.
Kırmızı kart. Vermedi.
Oyna o zaman.
Devam ya devam.
Threatening.
Amma vur.
They to win it back.
Dışarı çıkar.
What can they do from here?
Oğlum vurun artık ya.
Aa, abi vur kafayı. Abi şu topları öldürmeyelim ya.
Well, he wasn't messing around with the clearance.
Ya atmamız lazımdı.
Al işte.
Lütfen bunu yemeyeyim. Deliririm. Kolu kırarım.
Kırmızı artık hoca.
Kırmızı kart.
Ya ver artık ya.
Ama yeter ya.
Kaç tane kırmızı oldu?
In terms of what to do next.
Uzun iste.
Oh, good vision there.
Hadi lan. Hadi lan.
Geldi.
Yes.
Geldi. Bu kadar basit
Gel
What they were hoping to
dayı.
buraya, gel buraya, gel gel.
produce,
Buraya gel.
Havada tık.
delivered the goal.
Böyle yatırırım böyle seni işte.
Havada tık.
He?
Yes be yes.
So the ball is rolling again. two one the score. What's going to happen next?
Hadi beyler bu çok kritik.
Now he must favour the cross.
Hayır.
Bot aferin.
Helal Van Dijk.
Just wanted to get it out of there.
Aç tersi, aç tersi.
And the challenge halts them in their tracks.
Altı son geliyordu. Aha.
Aziz sen de. Aferin oğlum.
And a long way out.
Oha dayı çok uzak.
Well, it wasn't quite as dangerous as I thought it might be.
Biraz daha vursam girebilirdim oraya. Az oldu oraya.
Aldı onu.
Bizde.
Well, he saw the situation
Aferin oğlum.
Aman ammo.
developing.
Aman vur ileri vur gitsin.
Helal lan.
Aziz racing forward, trying to catch them out. And nicely over the top.
Şeker aldım.
Will he finish?
Hatta.
Geldi üç oldu.
Ya.
Bu kadar abi.
İşte bu kadar ya.
Soğukkanlı taktik.
İşte bu kadar ya.
Here.
Vizyon.
Harbi bu kadar ya.
Bu kadar abi. Bitti basit.
He? üç asistim var bak. Harikayız.
Harbi iyisin dayı.
Underway again with the score at three one.
Şeker <laughs> gaz veriyor herkese.
Trying to chase.
Offside.
And caught with ease.
Bizde.
No real threat from the cross.
Tamam güzel sağlık.
Aziz.
Ne oluyor?
Maya.
<laughs>
Eğer sen ileride kal, ben buradan alırım bunları.
An effective challenge.
Aziz hocam devam.
İyisiniz.
Referee let that one go.
Aziz hocam.
Play on.
Ah dokunamadım.
Distributing it well.
Bu göt de her hava topunu indiriyor ya.
Alta verecek, aşağı verecek, aşağı verecek.
Harbiden ya.
Offside.
Kaleciyi açtım. Açtım kaleciyi.
Lan.
Offside yok ya.
Niye dikiyorsun?
Kanka vallahi direkt direkt vurdurdum kanka.
Hayır.
Karambolle marambolle bizi yiyorsun çünkü öyle topları.
Ah bir kontrada gideceğiz ya.
Ya aman yeter ya.
Bravo. Bravo. Ha. Ne oldu? Ha, ipneler sizi. Bravo beyler. Bravo beyler.
Devam beyler devam devam.
Kız aradı kıza da dönüş yapmadık maçtan. Kız aradı kıza dönüş yapmadım.
So back underway and an intriguing second half in prospect.
Boş ver aga. Bizden önemli mi?
And giving the ball away.
<laughs> Kerim ya.
Ammo, ammo.
Ammo ammo bizi zortlatıyor.
Ya kanka.
Ya dikme be.
Botun boklu.
Ya vurutmayın şu toplara be amına.
Botun boklu.
Aziz hocam harikasın.
Constantly giving the ball away isn't going to help matters.
Emre geliyor. Emre arkasında ben varım.
Vur.
Ok anasının.
Still alive.
Bayağı Szymański gibi kaleci geçemedik ya.
Offside de yok. Offside yok. Offside yok. Kaçır beni. Ya offside yok, atsana bana.
Sure there were no scraps for them to feed on.
Vurdum kanka bir kere dur ya.
Ammi ya bu. Ammi.
Ya dayı vurulacak yer var, vurulmayacak yer var ya.
And a fine piece of
Hah.
Hala yok mu lan bunda?
ball winning.
Yok baba.
Telefona.
Abi hayır.
Decides to shoot.
Well, decent effort, but not troubling the keeper too much.
Çıktık, iyi çıktık, iyi çıktık bak.
Just have to make sure they don't get caught on the counter-attack.
Emre sağdan koşacağım.
Aziz yer yer Aziz.
Bekle. Kanka yaramadım kanka onu.
Real chance.
Uy.
Ay.
Time.
Aa.
Çok sıkıştım ya.
Kanka benim adam öldü.
Might be able to produce from this position.
Allah rahmet eylesin.
A really good pass.
Mekanı cennet olsun dayı.
Adele mi?
In danger of giving it away.
Senin <laughs> senin var ya.
Ananın amı kaleci ne yapıyorsun sen ya?
Kanka niye bir daha bana verdin?
Challenge.
Pardon.
Well, he's certainly not alone.
Benim çarın götünü toplaması orada üç saniye
Berkan Can.
Beyler biraz daha dikkatli.
sürüyor.
Biraz daha dikkatli.
A chance for them to provide a test in the form of a corner.
Bak kontrolü kaybetmeyelim haydi.
Well, they haven't seen too many chances, but the crowd sensing this could be a turning point.
Helal.
They need a goal here.
Has a go. Oh, body in the way, crucially.
Helal. Helal. Terse.
Tam dön.
And this might not be the ideal situation for them.
Oha.
It's still alive.
Uf.
Ya ammo niye istiyorsun o topu ya?
Oğlum bak oraya niye istediniz ya?
thirty minutes left for play.
Sağda istiyordum bak tutacaktım topu biraz.
<laughs> Pompalıyor lavuk. Kırmızı.
And a free by the referee.
İkinci sarı kırmızı. Hadi.
Yok sarı, sarısı yok, sarısı yok diye.
Uy.
Nice looking move, this.
Vur lan. Bir tane de sen vur lan. Dıştayım reis. Ama en dış. Oh mükemmel.
He's very adept at protecting the ball.
Of!
Hay bu direğin ben.
Yeter artık be, yeter artık be kardeşim ya.
It's still reverberating. And in the end, no damage done.
Şeker üç kere ağzı üç kere vurma kanka.
Oh, yes, what a pass.
<laughs>
Abi.
Read it well.
Aman aman. Aziz al. <laughs> Dayı pas istediği yere bak.
Ben niye alayım onu? Ben neredeyim?
Oy.
Aziz babanın top
Azizi.
Theme emerging of wasted
kontrol beni patlattı ama.
Oha.
possession.
Fizik.
Oy kavga çıktı lan.
Fiziğe bak lan.
Kavga çıktı kavga. Eyvah eyvah. <clears throat>
Can they get in behind them? Real chance.
Hadi.
Ananı s**.
That was a fine claim.
İyi sağ sol şimdi aga.
Sıkıntı yok beyler.
Mistake from the keeper. Will it be punished?
Şeker yazdı. Üf.
Abi bak bak ama kanka vallahi var, var ya. Var. Ayıp ya.
Aziz baba dur amına.
Bir de sarı kartı alıyorlar terbiyesizler ya.
And easily intercepted.
Bu maçta kavga çıkacak zaten belli.
Dayı bu ne? Ya niye kaldırıyorsun aga?
Pardon kanka. Pardon kanka. Bir şey geçemeyeceğim sandım da bir an.
Aziz. The ball with Magnusson.
Adamı vurarak geçti.
Ya yeter Allah bir bırakın ya.
Faul çalmıyor ya.
Attack on all is said and done.
Faul ne oluyor oğlum? Ver şu topu amına.
Plenty of support here.
Diyeceğim şimdi ya. Bu ne dayı?
And on the back of that challenge, corner kick.
Aziz.
Kes arkaya.
Aziz en dışa, en dışa, en dışa Aziz, en dışa.
Kes arkaya.
En dışa Aziz attım.
Amma vur.
Amma gel.
Will it happen for them?
Aziz'in plası.
Aziz siktir be direkten.
Just a fraction wide of the post.
<laughs>
Bunun plası yok ya.
Bak bu bir şey söyleyeyim, bak bu da iyi taktik ya.
Bunun plası yok.
Bak bu da iyi taktik aslında.
Evet.
And into the last fifteen minutes of action.
Amma gör.
Ya kanka
Evet.
Not
amını sikerim sana.
Kavgayı kim başlatacak?
looking all that comfortable on the ball.
<laughs> Çok merak ediyorum.
Şeker aç şu topu daha ya. Ana sikeyim.
Reis faul yapıyorlar. Ha bizde yine.
And he couldn't keep it.
Yürü amına.
Yine bizde.
And plenty of scope to be creative in that wide position.
Emo sende.
Emre arka.
Ama
Can he convert?
İşte amma bunları vur.
Amma olmadı.
Bunları zımbala.
Geldi geldi bu sefer yaptık.
yapıyorum penaltıya.
Can he deliver it with accuracy?
Çok arkama geldi ya.
Not off target.
Daha geçememiştim.
Not an awful lot of space to work with, however.
Gel gel önde basma gel.
Can they take advantage?
Eyvah eyvah karışacak yine içerisi amına.
Making sure nothing untoward happened.
O cellat mısın be? Adam her yerde amına koyayım. Helal olsun.
Oğlum adamın götü çıktı. <laughs>
It might be on for them.
Ay cellat.
Wonderful tackle. So the final whistle almost upon us. This
Amma yürü.
Yar, yarak kaşar.
is not exactly what the home fans had in mind when they arrived at the
Adam göremiyor ki.
Götünden sonra.
<laughs> Adam yürümüyor ki.
ground today, Stuart.
Well, there's been a real lack of energy right from the start of the game.
Savunmaya bak. Aziz Baba.
<laughs>
Aziz baba.
Çekmişi bitirişi.
O müdahale böyle <laughs> yapılmaz dedi.
<laughs>
Aa!
Kırmızı kart.
Kırmızı yedi.
E, kırmızı kanka artık.
Kaleye geç, kaleye geç. Emre kaleye geç.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Beyler sizde.
İndir bana, indir bana.
Into the wall.
<laughs> Oğlum niye başladım ben?
Ananı işte bu tehlike.
Well, it didn't worry the keeper.
Helal.
Oğlum niye kırmızı verdi ya?
Kanka tutsun elinde bekle. İstemeyin hemen. Ay aman.
Şeker
Sal arkaya.
Released it nicely.
Al dayı, belki alırsın.
Sıkıntı yok.
Faul yapın, durdurun oyunu.
Did well to win the ball back.
Şeker yapma şeker ha.
Now, options are plenty. This could be troublesome.
Amey, Amey.
Amma!
Keeping
Amma!
Ammi. Citroen
atamıyor şey.
Vurun lan!
Ammi.
Aa, adamı vuruyor açıldı bir şey yaptı orada.
untidy in possession.
Şeker vur lan.
Büyü yaptı kral.
Vur lan. Vur lan.
Vuracağım.
Vur. Vursana.
Süreyi oynuyor oğlum adam.
Work to confuse the defender.
Ha.
Neyse beyler kümede kaldık.
Got underneath that just a little bit.
İyi kaydım ha orada.
Helal lan. Orada üç üç olsa biliyor musun?
<laughs> Çok iyi kestim dayı.
Bu maç üç üç olurdu kanka. üç üç olurdu bu maç, ben sana söyleyeyim. Net olurdu.
<coughs>
Ay anan.
And there goes the
Net olurdu yani üç üç.
Of.
final whistle. Much.